Evet arkadaşlar. Malumunun üzerine iki videomuzda ben kaybettim. Bugün günümde değildim. Rakiplerim sevinsin için böyle bir karar almayı düşündüm.
Evet, başlayabiliriz.
Abi ben Twitter'a girmişim de. <laughs>
<laughs> Ekran bağımlılığı hakkında bir kamu spotu daha verebilir miyim? <laughs>
Neyse, sorularımız başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Hiç olmadığı kadar.
Başarılar. İyi olan kazansın.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Başarılar başarılar. Teşekkür ediyorum.
Kalemleri değişebilir miyiz?
Yok.
Kalem verebilirim. Ha, vermiyorum.
<laughs> Hırslandın.
Kurulma başladı. <laughs>
Hırslandın mı?
Başlıyorum.
Biraz.
Empire State binası toplam kaç kattır?
Bu sorulmadı mı?
Burj Khalifa'ydı.
Yazdım.
Cevapları görelim.
56.
66.
Kazanan Ebru 102 kattı. Standart bir snooker oyununda masada başlangıçta kaç adet kırmızı top vardır?
Ne oyununda?
Snooker.
Snooker.
Ha, snooker.
Baskı altına alıyorum seni. 2 yazdım.
6.
2.
6.
Kazanan Ebru.
Ya ben cevaplarımı istiyorum ya.
Cevap 15. Cevapları veriyorum ya oğlum zaten.
Hayır, bir şey diyeceğim. Ya iki kağıda da bakıyor. Kazanan Ebru, kazanan Ebru.
2 mi?
Sonra ne yapıyor biliyor musun?
15.
Oradan rastgele bir şey söylüyor. Bilmiyoruz ya zaten.
Göster soruyu.
Hayır, cevap 15.
İnansın.
Tamam. Araştıracağım değilse eğer.
<laughs> Soruyu hatırlamıyorum.
İnsan vücudunda toplam kaç adet kaburga kemiği vardır?
Saymaya başlar.
Güzel bir soruydu bu arada.
Benim biri kırıktı.
Sana bir eksik.
Artı ekleyeceğim hocam ona bir tane.
<laughs> Doğru. Yazdım.
56.
14.
Oo, ben çok yazdım.
Kazanan Yavuz
Kaçmış?
Bu cümleyi duymayalı bayağı oldu.
24.
Ah be.
İkinizin de bildiği ve takipçilerimizin bildiği çok güzel bir dizi olan Friends dizisinden geliyor sorumuz.
Tabii.
İzledin mi?
İzledim.
İzlemedin mi? <laughs> Ünlü Friends dizisinin jenerik şarkısında o meşhur alkış sesi kaç kez duyulur? Clap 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 ses şey
8 eğer buna göreyse. <laughs>
diye gidiyor işte.
Abi ama onun üzerinde 100 tane daha dizi film izlemişimdir. Hiç aklımda değil.
Ya ben de bilmiyorum şimdi.
O yüzden benim de full sallama olacak.
How I Met Your Mother'ınki geliyor mesela kafama.
Değil mi? Ben ama onu izlediğim için de. Yazdım.
Yazdım.
Cevapları alalım.
30.
33.
30.
Cevap 4 arkadaşlar. Yavuz kazandı.
Gerçekten mi?
Çok ters köşe bir soruymuş bu arada.
Çok iyiymiş ama bu arada.
Çok güzel bir soruymuş, evet. How I Met Your Mother'da 30-33 çok iyi tahminler ama.
Olurmuş evet. Oraya mı gitti? O yüzden mi 30?
Evet, yeni sorumuz.
Evet. 2-2 mi durum bu arada? Eşitliği falan
Aynen.
Eşitlik.
yakaladı. Yani çok tarafsız bir moderatörümüz var bu arada.
Evet, durumlar eşit. 2-2'lik bir eşitlik söz konusu. Gayet iki yarışmacımız da birbirleriyle dişe diş bir mücadele geçiyor.
Metre sorusu sormadığım sürece. <laughs>
Umarım, umarım, umarım iyi olan kazanır.
Neyse Ceyda'yı çok seviyorum, onun bir gaf yapmak.
Ondan.
Evet, sıradaki sorumuz geliyor arkadaşlar. İncil'de bahsedilen mahşerin atlıları sayısı kaçtır? Tamamen bir bilgi sorusu aslında. Mahşerin atlıları kaçtır sayısı? Mahşerin atlıları sayısı kaçtır?
Abi şimdi ben cevabı biliyorum.
Ama
Ama şöyle emin değilim.
Emin değiliz.
Bir tane de başka bir yerden var aklımda. Bu ikisinden ben şu an 1 puana değil 2 puan oynuyorum.
benim hiçbir fikrim yok. Ya var da yok.
Yazdım.
Cevapları alabilir miyiz?
Yazdım. 6.
3. 4 müydü?
Diğeri mi aklında olan mıydı?
4 müydü?
Cevap 4. Yavuz kazandı.
Mahşer'in 3 atlısı, çünkü neden biliyor musunuz?
Ben de 6 atlısı hatırladım. Ama çok saçma.
Sen 4 yazdın sandım, ben ondan off dedim.
Yok.
Abi aklımda kalanı söylüyorum. Bir ilkokul anısına götüreceğim sizi. İlkokulda biz 3 arkadaştık. Ve bu muhabbet geçtiğinde biz artık kendimize mahşerin 3 atlısı demeye başlamıştık. Ben şeyi düşünüyorum.
Aa,
Orijinali 3 atlıydı da biz oradan esinlenerek 3 atlı mı dedik yoksa onlar 4'tü de biz 3 atlı mı diyorduk.
Aa! Ama oradan mı geliyor?
çok iyi bu arada.
Mahşerin 3 atlısı.
4 atlısı.
Evet 4 atlısı. Mahşerin 4 atlısı.
Atlıları sayısı kaçtır?
Aynen. Ve <laughs> sen sorunun başında dedin ya.
Ama İncil mincil karıştırınca benim kafam karıştı. <laughs>
Mahşerin atlıları yaptın, bir durdun. 3 atlısı diyecektim. Ben sen başka bir şey soruyorsun diye. Yani ben anıdan dolayı 3 atlısı deyip geçecektim.
Evet.
Ben soruyu böyle algılasaydım direkt 4 yazardım bu arada.
Neyse yine de kazandım 3-2.
Ben İncil'i şey yapınca direkt şey yapamam. Yani neyse. Neyse. Devam edelim.
2-0'dan 3-2 bu arada.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuza geçiyoruz. <clears throat>
Ay ne yapacağım?
Titanic filmi. Bu arada Titanic'ten çok gittik bugün.
Evet 3 kişi de 3 film.
Üçüncü Titanic sorumuz geliyor. Titanic filmi toplam kaç adet Oscar ödülü kazanmıştır?
Yazdım. 10.
7.
Cevap 11.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ebru.
Gram bilgim yoktu.
Salladım.
Ve hızlıca salladım ki Ebru'yu psikolojik baskı altına alayım diye. <laughs> Tutmadı ama iyi bir stratejiydi.
Çok rekabetli gidiyor. Ben böyle olacağını düşünmemiştim.
Evet. Metre sormuyor. Metre soruların hepsini geçiyor. 50 soru yazdı. Şimdi şey diyecek.
Evet arkadaşlar.
Soru kalmadı, 7 soru yazayım.
Yeni sorumuza geçiyoruz. Durumu söylüyorum. 3-3 eşitlik. Hakim gerçekten böyle inanılmaz kıran kırana bir mücadele.
Kıran kırana.
Ve yeni sorumuz. Bir yengecin kaç bacağı vardır? Kıskaçları dahil.
Vallahi küçükken Fatih tekme atmıştı birine.
Yavuz yazdı.
Çünkü bacağını böyle ısırmıştı.
Ben böyle bir şey hatırlıyorum ama bilmiyorum.
O da tekme atmıştı. O yüzden bir şey salladım.
Yazdım.
8.
6.
Kıskaçları dahil dedi.
10.
Cevap 10.
Yavuz kazandı.
Yavuz kazandı. Yavuz'u 4-3 öne geçti.
Ben 6 bacak var, 2 de kıskaç olarak düşünmüştüm. 4 varmış demek ki.
Ben bu arada 6.
Bir de yengeç de yedik yakın zamanda ya.
Evet yengeç.
Evet, oradan düşünmeye ama bulamadım.
Harbiden.
Ayrıca yengeç yiyecek paramız yok. Bunlar yedi, ben yemedim.
Bak iyi yansın diye kaloriferin önünü açtık. <laughs> Bura öğrenci evi.
Evet, yeni sorumuz. İnsan yüzünde gülümsemek için değil ama kaş çatmak için. Gülümsemek için değil ama kaş çatmak için yaklaşık olarak kaç kasın çalıştığı söylenir? Ebru böyle yapıyor.
Şimdi o nasıl olacak?
<laughs> Bütün ciddiyeti bozuldu.
Kaç?
Sen niye ciddi sunuyorsun oğlum harbiden ya?
Sen niye ciddi sunuyorsun?
Evet abi.
Sen Kenan İmirzalıoğlu musun anasını satayım ya?
Oktay Kaynarca.
Evet.
Kenan Işık.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Hala bitkisel yaşamda değil mi?
Hayır oğlum, vefat etti.
Öldü mü?
Öldü arkadaşlar. Ya ben kimlerle bilgi yarışması çekip kaybediyorum ya.
Ya işte.
Kenan Işık kaç yılında vefat etmiştir?
Kaç kas çalışıyor olabilir ki kaşını çatarken? Sadece kaş çatarken mi? Yazdım.
Ben de yazayım hemen, bekle. Kalemim yazmıyor. Yazdım. 4.
9.
Kazanan Ebru.
Kaç?
Kaç?
43.
Oha.
Ebru öne geçti galiba ve beraberlik.
Berabereyiz.
Beraberlik arkadaşlar.
Yine berabereyiz. Bu kadar soru bulup bilmemize imkanı yok bu arada.
Vallahi. İyi gidiyoruz ha.
İyi iyi.
Ebru kazanacaksın mı?
Duyuyorum içimde.
Ebru'cum ilk önce senden başlayalım. Hanımlar öncelik.
Ben büyük konuşmuyorum ilk başta. Onu söylüyorum siz gibi, ikiniz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Esip gürlemiyorum.
Hı hı.
Kazandıktan sonra konuşurum diyorum.
Anladım.
Ve geçiyorum.
Yavuzcuğum sen?
Rahat bir şekilde kazanacağım.
Bu cümleyi bekliyordum tam olarak. Siyah beyaz ekranda bu cümleyi tekrardan sen kazandığında
Evet.
<laughs>
alalım.
Yeni sorumuza geçiyoruz. Yavuz Aldemir ortalığı fitillemeye çalışıyor ama
Video izlensin diye kaybettim diyeceğim.
Ebru gayet sakin, vakurlu bir şekilde sorularını bekliyor.
Ne şekilde?
Vakurlu kelimesi ne demektir yaz?
Diyorum.
Evet arkadaşlar, yeni sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Bir rugby ligi takımında sahada kaç oyuncu bulunur?
Ben nereden bilebilirim? Yavuz biliyor.
Nereden bileyim kanka, bu rugby mi izliyorum sabah akşam?
Yavuz bilemez abi.
Baktı bu arada, ben kopya istiyorum.
Görmedim.
Bakıyor hala.
<laughs> Başka soru sor böyle.
<laughs> Hala
Görmedi.
Diğerini gördüm, sonuncusunu gördüm.
bakıyor.
Çünkü böyle tutuyorsun, görürüm onu.
Kanka böyle yaparsan görürsün.
Oğlum böyle tutuyorsun çünkü.
Kaç yazdım?
12.
Hala bakıyor. Evet 12 yazdım. Cevap ne?
13'tü cevap.
13 yazar mıydı? Bir daha bakarsan.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, bir kopya.
O kopya değil. Açtı kağıdını görme. İlkinde görmemiştim. İkincisinde gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle duran kağıdıma baktın.
Kanka ama gözüm kayar. Senin de böyle tutsan gözün kayar.
Bu adam Clash Royale oynarken önümde seçiyor. Bakmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sürekli benim Clash Royale oynamam.
Benim için.
Ben sürekli Clash Royale oynamam arkadaşlar. Benim akademik hayatımda var, iş hayatımda var. Evet, yeni sorumuz arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün ideal uyku süresi alt sınır kaç saattir?
Gösterme kağıdını.
Yazdım.
Evet.
8.
5. Alt sınırı dedi.
7. Yavuz kazandı.
Ah be. Bak 6 yazacaktım.
Alt sınırı dedi.
Kaç kaç?
Kaç kaç?
5-4 hiçbir şey yok.
Yavuz bir farklı önde arkadaşlar.
Ne yaptın? 6 oldu o.
Hayır. Her 5'te bir çizik çekiyorum. Bu da benim stilim. Her 7 oldu. Her 7 4 iş farklıdır.
Ha ben şunu diğer çizgi olarak görüyorum buradan uzaktan, o yüzden.
Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kaç tane başkenti vardır?
Yazdım.
3.
2.
3.
1 0. <laughs>
Tebrikler. Yavuz 2 puan alıyor.
Ya Yavuz'un bileceğini bilerek sordun ama.
Biri Cape Town.
Hı?
Biri Cape Town.
Biri Cape Town. Ben sadece Cape Town'u biliyorum.
Ben de sadece Cape Town'u biliyorum.
3 olduğunu biliyordum ama. Abbas abi. Ortaokulda tanıştığım Güney Afrika'dan Cape Town'da abi. Eğer bu videoyu izliyorsan senin sayende bildim bunu.
Ay'a insan... Bunu geçiyorum. Evet, yeni sorumuza geçiyoruz.
Niye geçtin?
Oğlum ben bunu soracaktım da harbi niye geçtim? Neyse, bunu soracağım.
<laughs> Berat'ı kaybetmiş olarak kabul edip videoyu kapatalım mı?
Tamam. Yeni sorumuza geçiyoruz.
Biz ikimiz zaten kazandık.
Ay'a insan... Oo! <laughs> Ay'a insanlı iniş yapan Apollo 11 görevi kaç gün sürmüştür? Fırlatma ve dönüş dahil bu arada, bilginiz olsun.
Aya insansız.
İnsanlı iniş yapan Apollo 11 görevi kaç...
Ha, insanlı. Tamam. İnsanlı mı insansız mı onu anlayamamıştım.
İnsanlı Ebru'cum. Fırlatma ve geri iniş dahil, yani yere basma dahil.
Tamam.
130 gün.
1024.
8 gün arkadaşlar.
İnsanlı dedin oğlum.
İnsanda dedin.
Evet.
8 günde gidiliyorsa ben de gideyim o zaman, geleyim anasını satayım.
<laughs> Oha, fırlatışı bile şey, oraya gidiş bağlanışı bile daha uzun sürmüyor mu?
Evet.
Ben öyle biliyorum.
8 gün yazıyor yani ben tamamen
Doğrudur, ben belki Mars'la karıştırmışımdır.
Tamam, ben kazandım.
Ebru kazandı. Ebru bir puan aldı. Farkı 2'ye düşürdü.
Buyur.
Buyur.
Bir deste iskambil kağıdında resimli toplam kaç kart vardır?
Dur.
Papaz, kız, vale vesaire.
Abi söyle bir de anasını satayım.
Yok yok, tamam. Biliyoruz ya kanka.
Hayır hayır. Resimli olarak ama soruda da yazıyor bu arada.
Tamam.
Ben bilerek belirtmemiştim.
Tamam, okey.
24.
12.
12.
Yanlış hesapladım ya.
Kanka 3 çarpı 4'ü sordun ama bir yerde.
Evet.
Sayalım mı?
Sayalım, bildim anasını satayım.
Yanlış hesapladım.
Sen nasıl hesapladın?
Ben niye tam tersi 4 kart olarak hesapladım. Joker kartı da var ya, ben onu da saydım. Niye onu saydım bilmiyorum.
Onları da sayısı 14 oluyor kanka. Ama soru geldi, cevap geldi.
Şey yaptım. Ama sayıyoruz sayıyoruz 2 puan.
Bunu saymıyor muyuz? Ama istersen 1 puan sayalım bunu. Bu harbi basitti.
Çok şey bir soruydu, ben matematik yapamadım.
Tamam pardon.
Hayır, sana
Çıkardım.
Ben 6 niye 6 olarak yapıyorum?
değil bu şeyim.
Otomobil yeni soru.
Şu an kaç kaç?
Şu an bunu sayarsak 1 saydık.
Bunu 1 sayalım bence.
3, 5 de burada 8, 5.
Aynen. 8. 8 5.
Reklam yoktur. Soru, yeni soru. Otomobil devi Toyota'nın logosunda iç içe geçmiş kaç adet elips vardır?
Bunlar ama bilgiden ziyade <laughs> Yavuz çiziyor.
Biraz süre istiyorum.
Bir puanını sildim. Moderatör beni ya, küfür ediyor. Bir puan daha sildim.
<laughs> Yaptırma.
Ebru'ya ekledim bir puan. <laughs>
Bir Toyota logosunun içine kaç tane iç içe geçmiş elips mi var?
Aynen. Aynen.
Toplam elips değil mi yani?
Abi evet ya.
Toyota logosunda kaç tane elips mi var? İç içe geçmiş elips mi var?
İç içe geçmiş kaç adet halka vardır?
Mesela
Toplam. İç içe geçmesi çok da önemli değil bence.
değil mi?
Zaten hepsi iç içe abi.
Evet abi zaten iç içe zaten yani bu ekstra bir şey.
Ama dışarıdaki en büyük bir elips ya.
Hamle. Evet. Heh, onu sormak istedim.
O elips mi?
O elips. Yazdım ya.
2, 1, 0 gösterin.
5.
5.
Değiştirin. Şunu yapacaktınız işte. <laughs>
<laughs> 4.
5.
Değiştireni iyi anlamış bir daha.
Ebru kazandı.
Zorunda değildi.
Yavuz kazandı pardon.
<laughs> Sen ne çizdin?
T bak Y buydu, bu kadar yaptım ben.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaç kaç bu arada durum?
9, 5. Evet.
Ben seni kaç kaç yenmiştim? 10'a 5 mi?
Bilmiyoruz. Arkada yazıyor, bakarız.
Yavuz Aldemir bir sayı daha alırsa bugünün kazananı olacak arkadaşlar.
Çok rahat.
Ve son sorumuz.
Ha bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim.
MCU moderatör için.
Yüzüklerin Efendisi serisindeki Yüzük Kardeşliği toplam kaç üyeden oluşur? Güzel bir soru.
Güzel bir soru. Toplam kaç üyeden oluşur?
Hı hı. 7, 6, 5, 4,
<laughs> Ya geriye saymaya. Anasını satayım.
Neden 7?
3, <laughs> 2, 1, 0.
8.33'ten başlasaydın.
Göster.
7.
136 yazdım. Çok mu uçtum?
Yavuz kazandı.
Kaç üyeden dediğim Yavuz kazandı.
Her türlü Yavuz kazandı. 7 değil mi?
Kaç üyeden deyince çok yüksek bir toplulukmuş gibi hayal ettim.
Niye?
Neden öyle hayal ettim bilmiyorum.
9 muydu?
Evet. Evet arkadaşlar, günün kazananı belli oldu. Yavuz Aldemir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tebrik ederim.
Tebrik edelim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Edemedik tebrik. Edemedik, edemedik.
Pardon, eyvallah.
<laughs> Tebrik ediyorum. Güzeldi. İlk başı
Rica ederim.
Güzel bir
çok iyiydi.
Senle
gündü, güzel bir oyundu.
Rekabet güzeldi.
yarışmak Berat'la yarışmaktan çok daha keyifliydi öncelikle.
Farkındaysanız sürekli övgü dolu sözler benim tarafımdan.
Katılıyorum bu arada. <laughs> Katılıyorum.
Karşı taraftan gelen hakaretvari sözler. Ya ciddi manada şöyle çok keyifli bir videoydu her şeyden önce. Kardeşimdir. Çok severim kendisini.
Estağfurullah, ben de severim seni.
Yani misafir olarak geldim.
Birbirinizi eylemeniz bittiyse <laughs> videoyu kapatabilir miyiz?
<laughs>
Çok videolarda bulunamayacağım. Beni sevdiyseniz eğer bilet paramı <laughs> almam için kanala abone olabilirsiniz. Hepinizden birer konuşma istiyorum ya. Bu güzel bir videoydu.
Ben bu arada bu konsepti çok beğendim. Hani farklı üyelerimizle yine
Ben de çok beğendim.
Aynen devam edebiliriz bence de.
çekebileceğimiz, edebileceğimiz güzel sorularla daha güzel videolar çıkacağına inanıyorum. Bu bizim ilkimizdi ve gayet eğlenceli geçti, güzel geçti.
Bence gayet de güzeldi.
Biz eğlendik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır.
Biz ekip olarak çok eğlendik.
Aldıysanız ne mutlu bize. Vallahi gerçekten.
<laughs> Klasik gala şeyleri oldu.
Evet ya.
Evet, spontane bir videoydu çekmek istediğimiz. Ben de eğlendim bu arada, güzeldi.
Hı hı.
Yavuz'la yarıştığımız son nokta.
Sizinle yarışmak benim için bir onurdu.
Rekabet, güzel bir rekabetti, beğendim. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Beratcan Demirel bu arada geldiğin için çok teşekkür ederiz.
İnanılmaz bir teşekkür.
İstanbul'dan kalktı geldi sırf bu video için. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Nasıl bir konuksun?
<laughs> İnanmayın arkadaşlar, işim vardı burada, onları halletmeye geldim ve video çektik.
Olsun.
Gerçekten çok keyif aldım.
Rahat bir şekilde kazanacağım.
Bu cümleyi bekliyordum tam olarak. Siyah beyaz ekranda bu cümleyi tekrardan sen kazandığımda
Evet.
<laughs>
alalım. Veremem, bilmiyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.